Efendim, adı bir zamanlar işkencelerle anılan Diyarbakır E tipi cezaevi müzeye dönüştürülüyor. Proje uzun süredir gündemdeydi. Kameralarımızı Diyarbakır'a çevireceğiz şimdi ve cezaevinin müzeye dönüşümüne ilişkin detayları Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek'ten alacağız.
İşkencelerle Türkiye'nin utancı olarak bilinen Diyarbakır E tipi kapalı cezaevi müzeye dönüştürülüyor. Bu nihai karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanmıştı. on beş Ekim'de Diyarbakır'da yapması planlanan mitingde bu kararı açıklayacaktı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ancak Bartın'da meydana gelen maden faciası nedeniyle kentteki programı iptal edilmişti. Biz şimdi kameraman arkadaşım Serhat Özdemir ile birlikte Diyarbakır Kapalı Cezaevi, E tipi Kapalı Cezaevi önündeyiz. Bir dönem işkencelerle, e, işkenceler nedeniyle sadece Türkiye değil dünyanın en kötü şöhrete sahip on cezaevi arasında yer alıyordu. Bu cezaevi müzeye çevrilmesi ve devir içinde tüm işlemleri tamamlandı artık. Uzun süredir müze ya da kültür merkezine çevrilmesi için tartışmaları süren ve bu konuda belli bir hazırlıkla yapılan Diyarbakır Cezaevi ile ilgili nihai karar artık verildi ve gerçekleşiyor. Şu anda cezaevi içerisinde aynı zamanda taşınmalar yapılıyor ve müze içinde hazırlıklar yapılıyor. Tel örgüler çekiliyor etrafına ve işçilerin çalışması sürüyor. Diyarbakır Cezaevi on iki Eylül darbesinden birkaç ay önce açılmıştı. Darbe ve sonrası dönemde yapılan işkenceler nedeniyle dünyanın en kötü şöhrete sahip on cezaevi arasında yer alıyordu. bin dokuz yüz seksen seksen dört yılları arasında yapılan işkenceler nedeniyle otuz dört kişi yaşamını yitirmiş, yüzlerce kişi ise sakatlan-, sakatlanmıştı. O izlerin taşındığı cezaevinin bulunduğu alan ve binalar çok büyük olduğu için bazı bölümler konferans salonu gibi amaçlarla da kullanılacak. Cezaevinin koğuşlarının bulunduğu bölümler gezenlere burada yaşanan işkence ve insan hakları ihlallerini anlatacak şekilde düzenlenecek diyelim ve sözü haber merkezine bırakalım.